İmamiyye Şiası nezdinde imamet ile nübüvvet birbirinden ayrılmaz. Nübüvvet neyse imamet de odur. Sadece imamlar peygamber değil. Onlara teşri anlamda vahiy gelmiyor. Yeni bir kitap almıyorlar teşri anlamda. Yeni bir ümmet teşkil etmiyorlar. Onun dışında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'de olan ne varsa hepsi o peygamber, o imamlarda var. E, hatta imamlar diğer peygamberlerden üstündür Efendimiz hariç. Diğer bütün peygamberlerden, bütün meleklerden, bütün varlıklardan üstündür imamlar İmamiyye nezdinde. İşte bu bir ifrat. Bu bir aşırılık. İmamların e, insanüstü bir takım özelliklere sahip olduğunu söylemek, buna inanmak, e, ne bileyim amellerin imamlara arz edileceğini söylemek, kainatın ilk başlangıcında, yaratılışında imamların ruhlarının olduğunu söylemek. Hazreti Adem cennetten tard edildi, tevbe ederken başını kaldırdı, arşa baktı, orada imamların adını gördü. Efendimizin adıyla birlikte Cenab-ı Hakk'a onlarla tevbe etti, böylece affedildi demek. İmamlar e, hata yapmazlar, yanılmazlar, geçmişin ve geleceğin bütün ilmini bilirler. Bütün sanatları, bütün meslekleri, bütün dilleri, lügatleri bilirler demek aşırılıktır. Ve İmamiye'nin imamlar konusundaki inancı böyledir. Onlar istedikleri zaman ölürler. Nerede, ne zaman öleceklerine kendileri karar verirler. Azrail Aleyhisselam onlara gidip danışmadan onların canını alamaz. Bu söylediğim şeyler onların en temel kitaplarının imamet konusunda işlediği sıradan meselelerdir. İmamiye için bize belki şaşırtıcı geliyor ama İmamiye için bunlar çok normal. Hatta olması gereken şeyler. İmamları inkar küfürdür. İmamlar Allah'ın yeryüzündeki hüccetleridir. İmamlardan herhangi birisini inkar, bütününü inkar demektir. İmamları inkar, nübüvveti inkar demektir. Nübüvveti inkar, Allah'ı inkar demektir. Dolayısıyla deseniz ki hasbel kader, hasbel beşer, deseniz ki ya sizin inandığınız Muhammed Mehdi diye birisi var, böyle biri yokmuş, böyle biri yaşamamış. Onlar nezdinde bu küfür olur. Çünkü Hasan el-Askeri'den nakledilen, kendi kaynaklarında naklettikleri bir ifade var. Diyor ki Hasan el-Askeri, Semi'tu Eba Muhammed el-Hasan ibn Ali el-Askeri yekul keenni bikum ve kad ihteleftum ba'di fil halefi minni. Benden sonra e, benim yerimi alacak olan kişiyi, kişi hakkında ihtilaf ettiğinizi görüyorum diyor. Edeceksiniz. Geleceği biliyorlar ya.
İlla ennel mukirre bil, bil eimmeti ba'de Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, sadece ona benden sonra gelecek olan imama, yani Mehdi'ye, diğer imamları ikrar edenler, onlara iman edenler, onları kabul edenler iman edecek, onu kabul edecek. El munkir li veledi kemen ekarre bi cemi'il enbiyai ve rusulihi thumme enkere nübüvvete Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Benden sonra oğlum Mehdi'yi inkar edenler, bütün peygamberleri tasdik edip de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar edenler gibidir. لِأَنَّ تَاعَةَ آخِرِنَا كَتَاعَةِ اَوَّلِنَا. Çünkü bizim en son gelecek olanımıza taat, ilk önce geçenimize taattir. Buna taat eden ona taat etmiş olur. İlk önce geçen Hazreti Ali'dir. Dolayısıyla Mehdi'ye taat, Hazreti Ali'ye taattir. Vel munkir li ahirina kel munkir li evveline. Sonuncumuzu inkar da ilk geleni inkardır. Bunu inkar eden onu inkar etmiş olur. Ama enne li veledi el mehdi gaybetun yertabu fiha'n nasu illa men asamahullah. Oğlum Mehdi gaybete çekilecek. Onun bir gaybeti olacak ve o konuda Allah'ın kendilerini muhafaza ettiği kimseler dışındakiler şüpheye, tereddüde düşecekler. Şimdi dolayısıyla bir imam hakkında ya bu böyle midir değil midir diye tereddüt etseniz bunun ucu ta Hazreti Ali'ye dokunur. Oradan Efendimiz'e gider, oradan Cenab-ı Hakk'a gider. Bunu inkar, onu inkar olur. Şimdi bu abartı değil midir? Bu aşırılık değil midir? Bu bir anlamda gulat düşünce değil midir? Evet öyledir. Bunlar insan. Mehdi diye biri oldu mu olmadı mı, dünyaya geldi mi gelmedi mi bir kere şüpheli, tartışmalı. Siz burada işi böyle bir şeye bağlarsanız bu imamlara iman eden kurtulacak. Efendim bu imamlardan herhangi bir konuda, herhangi biri hakkında bir tereddüdü olan kimsenin ahireti berbat olacak. Ve bu e, Hindistan'daki kast sistemi gibi bir şey. Yani İmamiye Şiası olduysanız adeta her şeyiniz garanti altında. Bu çerçeveye hani günümüzde bir kısım aşırı tasavvuf ekollerinde görürüz ya, bizim buraya geldin, bu bahçeye girdin kurtuldun, giremedin helak oldun tarzı bir şey vardır. Burada da böyle bir şey var. Bu Şia'nın içine girdiysen kurtuldun, giremediysen Allah yardımcın olsun. Ee, enteresan ayrıcalıkları var Şia'nın kendi e, içlerinde, kaynaklarında zikredilen.
Onlardan bir iki tane örnek okuyayım size. İmam Musa Kazım'ın oğlu İmam Ali Rıza, altıncı imam oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Ee, altıncı mı oluyor? Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Ali Zeynel Abidin, Muhammed Bakır, Cafer Sadık, Musa. Sekizinci oluyormuş. Ee, onun bağlılarından biri diyor ki Kultu li Ebil Hasan Rıda aleyhisselam inne li ibnu ahin zevcetuhu ibneti. Benim bir yeğenim var, kızımla evli. Ve hu yeşrubu şarap, şurp, şarap içiyormuş. Ve yuktir zikret talak ve sık sık boşuyormuş karısını. Talak kelimesini çokça zikrediyormuş, çok söylüyormuş. Bunu ne yapayım diye İmam Ali Rıza'ya soruyor. O da diyor ki İn kâne min ihvânike felâ şey'e aleyhi. Eğer senin kardeşlerindense, yani Şia'dansa bir şey yapman gerekmez. Bunların ona bir zararı yok. Ve in kâne min haulâ, eğer şunlardansa, şunlar dediği de ehl-i sünnet, onlardansa fe ebinha minhu, derhal kızını ondan ayır. Şia'dansa ne halt ederse etsin affedersiniz, bir zararı yok, idare eder, götürür. E, değilse hemen ayır. Devam ediyor vatandaş ısrarlı bir şekilde. Diyor ki Kultu, kultu cu'iltu fidake, e, kurbanın olayım sana, canım sana feda olsun. Eleyse ruviye an Ebi Abdullah aleyhisselam ennehu kal, e, İmam Cafer'in şöyle dediği rivayet edilmiyor mu? İyyâkum vel mutallikâti selâsen fî meclisin vâhid. Siz siz olun, bir mecliste üç talakla boşanan kadınlardan uzak durun. Yani bir kadını bir mecliste üç talakla boşadıysanız artık o boştur. Sakın ona hanımım diye yaklaşmayın. O boş oldu artık sizden. Ondan uzak durun. Ee, İmam Cafer'den böyle dediği rivayet olunmuyor mu dedim. Fekale şöyle cevap verdi. Zâlike mimmen kâne min ihvânikum lâ mimmen kâne min haulâ. Bu senin dediğin bizim Şiamız için değil, öbürleri içindir. Bizim Şiamız içinse bunda bir beis yok. İnnehu men dâne bi dini kavmin lezimethu ahkâmuhum. Her kim bir kavmin diniyle amel ediyorsa onların ahkamına uyması gerekir demiş. İmam Cafer öyle demiş.
Gene İmam Cafer'den nakledilen bir rivayet var. Diyor ki Allah Teala bizim Şiamıza her türlü sarhoş edici içeceği haram kıldı, ona karşılık mut'ayı caiz kıldı. Şia'ya bir tabir caizse torpil olarak mut'a nikahını caiz kılmış. Mut'anın faziletleri diye bir başlık atmış ee, Muhammed Hüseyin el-Ala el-Hairi diye Şia'da, İmamiye'de e, çok bilinen tanınan bir adam bu. Muktebisul Eser ve Müceddidu Ma Desere min Tarihil Beşer isimli bir eseri var ki bugüne kadar otuz cildi ancak basılabilmiş. Çok velut da bir adam yani. Tanınmayan, bilinmeyen, kıyıda köşede birisi değil yani. Ee, bunun şunun için söylüyorum. Böyle bu tarz nakiller yapıldığı zaman Şia bunları dinliyor. Diyorlar ya sen o adamı nereden tanıdın buldun? Çok öyle bilinen tanınan bir adam değildir. Sen bunu Şia'nın alimi diye takdim ediyorsun. Çok alim birisi falan değildir o. Gibi savunma e, politikaları izliyorlar. Onun için söylüyorum bunu. Diyor ki bu adam, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir kere mut'a yaparsa bedeninin üçte biri cehennem ateşinden azat edilir. Kim de üç kere mut'a yaparsa tamamı cehennem ateşinden azat edilir. Başka bir hadiste şöyle rivayet edilmiştir. Kim bir mümin kadınla mut'a yaparsa Beytullah'ı yetmiş kere ziyaret etmiş gibi olur. Bir ibadet bu yani. Başka bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse kırk kadınla mut'a yapmadan dünyadan ayrılmaz. Evet, mut'aya böyle bakıyorlar. Ee, Şia'nın dört temel kaynağından birisi men la yahduruhul fakih. Efendim, orada İmam Muhammed Bakır'dan gelen bir rivayet var. Ona birisi kalbinde mut'a konusunda şüphe bulunduğunu, bu yüzden mut'a nikahı yapmamaya yemin ettiğini söylüyor. Bir Şii yani, onun, onun Şialarından birisi güya rivayete göre. İmam Muhammed Bakır'ın cevabı şu: Allah'a itaat etmediğin zaman isyan etmiş olursun. İsyan etmiş demek, sen asisin yani. Adam niye asi olmuş? Muta nikahı yapmamaya yemin etmiş. Bu bir isyan. Men la yahduruhul fakih, Şia'nın dört temel kaynağından birisi. Efendim, İmam Cafer'den gelen bir başka rivayet, bu da gene Men la yahduhul fakih'te geçiyor, Kütüb-i Erba'dan. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İsra gecesi göğe yükseltildiğinde Cibril aleyhisselam kendisine şöyle dedi: Ya Muhammed, Allah Teala buyuruyor ki senin ümmetinden kadınlarla mut'a yapan kimseleri bağışladım. Evet, dolayısıyla mut'a deyip geçmeyelim, böyle bir e, ibadet özelliği var mut'ada. İmamiye'nin imamlar konusundaki aşırı ifrat düşüncelerinden buraya geldik. Şimdi sorsanız İmamiye'ye diyecekler ki biz gulat değiliz. Gulat bizim nezdimizde kafirdir. Onlar Ali'yi Allah biliyor, haşa ve kella. Biz öyle bilmiyoruz. Dolayısıyla aşırılık budur. Peki bu nedir? Yani imamlar konusundaki bu algı aşırılık değil midir? Bu adamların her sözü vahiy, bunlara itiraz etmek, bunların verdiği bir hükme, fetvaya itiraz etmek, Efendimiz'e itiraz etmek gibidir. Hiç kimsenin böyle bir yetkisi yok. Bu adamlar günah işlemez. Bu adamlardan hiçbir şey sorulmaz. Efendim, ilimleri vehbidir. Ne zaman ne öğrenmek isterlerse hemen anında onu orada öğrenirler. Hatta daha önce nakletmiştim, yanlış hatırlamıyorsam. Bu İmam Ali Rıza'nın oğlu Muhammed Taki, onun oğlu da Ali En-Naki. Bunlardan biri beş yaşında, biri yedi yaşında babası öldüğünde imam olmuş. Ee, tarih kaynakları diyor ki e, babasını imam olarak, İmam Ali Rıza'yı imam olarak tanıyanlar, İmam Ali Rıza ölünce oğlu beş yaşında Muhammed Taki tereddüt ettiler ya beş yaşındaki çocuktan imam olur mu diye. Ee, bir, bir kısmı bu yüzden koptular, ayrıldılar, gittiler. İmamet Ali Rıza ile birlikte bitti dediler. Artık Ali Rıza ölmedi, kıyamete yakın geri gelecek. Böyle bir fırka oluştu. Başka biri dediler ki hayır, o geriye bir evlat bıraktı. O evlat ister beş yaşında olsun, ister üç yaşında olsun imamdır. Ya olur mu olmaz mı? Toplandılar o İmam Ali Rıza'nın Şiaları toplandılar, ileri gelen alimleri. Bilmem kaç bin, otuz bin tane mi, elli bin tane mi soru hazırladılar. O çocuğa sordular, beş yaşındaki imam o on binlerce soruya takır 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 cevap verdi. İmam olduğunu ispat etti. O öldüğünde onun oğlu Ali Naki yedi yaşında, aynı şey orada da oldu. On binlerce soruya takır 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 cevap verdi. E tabi verir, bu adama Allah öğretiyor ona. <laughs> İlham geliyor, vahiy geliyor, Cibril Emin arkasında. Efendim, ya böyle şey olmaz arkadaş dediğimizde niye diyorlar İsa Aleyhisselam beşikte konuşmadı mı?
Ya evet, İsa Aleyhisselam beşikte konuştu ama e, bu herkesin beşikte konuşabileceği anlamına gelmez. Burada bir istidlal hatası var. Bu ayet bize olsa olsa bunun mümkün bir şey olduğunu gösterir. Demek ki Cenab-ı Hak dilerse beşikte de bir çocuk konuşabilir. Bu mümkündür. Ayet bize bunu söylüyor. Peki vaki midir? İsa Aleyhisselam dışında bir başkası için böyle çocuk yaşta, bebek yaşta konuşmak, on binlerce soruya cevap vermek vaki olmuş mudur? Bu ayrı bir delile ihtiyaç gösterir. İmkan başka bir şey, vuku başka bir şey. İşte bu pasaj e, onlardan herhangi birisini sevmede aşırıya kaçmayız derken oraya gönderme yapıyor. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ali'ye hitaben, ey Ali, senin hakkında iki grup insan helak olacak buyurmuş. Birisi seni çok aşırı sevecekler, birisi de sana buğz edecekler. İkisi de bunların helak olacak. Ve bu da olmuş. Tarihten bunun e, teyidini alıyoruz.